<coughs> Evet. Bugün çok sinirliyim ya. Ya. Niye derseniz. Ben bu belediyecilik anlayışına karşıyım ya. Bu özellikle bakın. Ben yani Atatürk'ümüzün kurduğu parti CHP, bu zamana kadar CHP oy atmış. CHP oy atmaya devam edecek bir insanım. Lakin sadece genel seçimlerde. Ben Çankaya semtinin Bahçelievler Mahallesi'nde oturuyorum. Yani ve CHP'nin yıkılmaz dediği bir kaleye bağlıyız. Değil mi? Çankaya Belediyesi. Burası CHP'nin kalesidir ya. Bu CHP'nin kalesidir yani. Herkes buraya 7'den 70'e, buradaki AK Partili bile buna girip CHP'ye oy atıyor Çankaya'ya geldiği zaman. Ya bu işin aslı böyle. <sighs> Neye sinirlisin dersen. Bir, ya arkadaşım şu yollarda bir sürü goblin mağarası var. Asfaltlarda, kaldırımlarda. Ve biliyorsunuz buradaki yaşayan kesim ihtiyar. İhtiyar ya. Bu goblin mağarasına takılıp düşebilir. Taşa takılıp düşebilir. Hiçbir şey olmadan da düşebilir yani. Öyle tehlikeli bir kesim. Başınıza kalır ya. Bunlara bir çare bulun. Öncelikle sıkıntım. Yemin ediyorum böyle böyle gidiyoruz yolda ya. Bu nedir ya, kucakta hoplar gibi. İnsan sinirleri laçka oluyor ya. İkinci konumuz ise beldedeki çöpler toplanmıyor ya. Ya yemin ediyorum, yemin ediyorum bu evin etrafı lağım gibi kokuyor ya. 2016'nın Bahçelievleri burası ya. Bu koku nedir arkadaşım? Bu koku nedir? Bir daha ki seçimde bakın çok iddialı konuşacağım. Eğer bir daha yerel seçimlerde CHP ve türevlerine oy verirsem namerdim ya. Bu ne demek ya? Hem oyumu veriyorum hem kokuyor ya. Ya kokuyor ya. Balkona 2 dakika soluklanalım diye çıkıyoruz. Bu ne bok emmi ya? Her yer kokuyor ya. Ya böyle bir kokuya benim bünyem alışık değil ya. Ki ben de kokarım yani ama alışık değil yani. Değilim. <coughs> Bu yüzden bakın CHP'nin kalesi malesi dinlemiyorum. Yemin ediyorum sinirlerim bozuluyor ya. Ya arkadaşım ya, Keçiören'e bakıyorsun mis mis ya. Yemin ediyorum mis ya. Daha şurada 10 yıl önce olmayan semt AK Parti semti, tabii AK Parti semti diye mis gibi. Biz yılların yani meclisten sonra artık biliyorsunuz Bahçelievler ilk konsolosluklar Bahçelievler'e açılmış. Hatta size vlogunu çekerim eski Alman konsolosluğunu falan. Buranın yerlisi olmayan bilmez.
<sighs> Yemin ediyorum kokuyor ya. Şu çöpleri bir alın ya. Yani en büyük sıkıntı burada ne biliyor musun? Abi yemin ediyorum eceli gelmiş it gibi, ağaç dibine işeyen it gibi çöpleri ağaç dibine bırakıyoruz ya. Ya bu ne demek ya? Ağaç dibine çöp bırakıldı biz 2016 yılında. Yani bu nasıl bir ilkellik? Bu arada ilk defa ışıkla video çekiyorum. Birader biraz azarladı da. O yüzden mecbur. Işık şu an karşımda 15 tane halojen ampul var. Al, apaydınlığı. Bembeyazım. Her yer ışık. Bak bak buradan gördük. Bak bak şu ışığın yansımasını göstereyim sana, gördün mü? Bak ışık nasıl yansıyor. Bak burada var. Burada var. Şurada var şöyle. Her yer ışık biraderim. Artık kızma bana. Yani eksiklik nedir? Çöpleri ağaç dibine bırakıyoruz. Ya bu nasıl bir medeniyet ya? Ya böyle bir medeniyet yok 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 yok. İnsan şuraya bir çöp konteyneri koyar ya. Ya tamam ya, ben razıyım. Benim evimin önündeki çöp konteyneri parasını ben vereyim. Yeter ki bir çöp kutusu olsun yani. Bir hijyen değil ya. Yerler atık ya. Muz kabuğu, bitkisel margarin, bilimum kullanılmış diş macunu, el kremi, vazelin. Yerler böyle vıcık vıcık yemek artıkları. İnsanın midesi almıyor ya. İnsanın midesi almıyor ya. Gidin bunları ne bileyim ya. Dökün cebeciye mebeciye dökün. Burası lüküs bir semt ya. Yemin... <laughs> Sorry. Ayıptır söylemesi. Akşam yemeğini biraz abarttım. Saat 6.30'da oturdum, 7.30'a kadar yedim. O yüzden böyle bir dokantı yapıyor. Dokantı yapıyor. Ben bu konuda çok sinirliyim arkadaşlar. Buna bir çare bulunsun. Ben buradan, ben de bir kitleyim. 14 aboneli bir kitleyim. Ve Cumhuriyetçi Harekat Partisi'ne sesleniyorum. Buna bir çare bulunsun. Yoksa bakın benim gibi aydın, laik, çağdaş, seküler, konjüktürde Türkiye'nin bütün kurallarına bağlı bir bireyi yemin ediyorum modern olmayan, ırkçı, yobaz, hırsız bir siyasi gruba kaptıracaksınız. Burada isim vermiyorum ki ileride benim hakkımda dava mava açılmasın. Büyük ihtimal ben bu kanaldan 20 yıl yatarım ya. Evet, benim gibi çağdaş, seküler, laik bir insanı Tükettiniz. Cumhuriyetçi Hareket Partisi. <coughs> Zaten bu Cumhuriyetçi Hareket, Milliyetçi Hareket. Bu partiler bozuldu ya. Neyse, konumuz siyaset değil. Çöp konteyner istiyorum, bu bir. Asfaltları yapın. Zaten herkesin asfalt yapıyorsunuz. Bir yerden asfalt yapıp herkese dairelere parasını ödüyorsunuz. 1000-1500 lira asfalt parası ödedik ya. Belediyeye. Zaten bunun parasını bizden alıyorsun. Dök bari. Götümün başında. <laughs> Ondan sonra şu kaldırımlarımızı yapın. Yapın ya. Bugün düştüm ya ben. Sinirlenmem nedeni o benim ya. Yemin ediyorum evimin önünde tam böyle gireceğim, böyle çok mutluyum, yorgunum, gelmişim. <coughs> Evime gireceğim. Düştüm ya. Yemin ediyorum evime 12 metre kalmış, 12 adım. Düştüm. Bütün esnafa da rezil oldum ya. Bütün esnaf bana güldü. Hepsi tanıyor beni. Rezaletin boyu dizi boyu kefalet ya. Ben bunlara bir çözüm istiyorum. Bu işin peşini bırakmayacağım. Gerekirse her gün video çekerim. Özellikle beni bilen bilir. Twitter'da, Flow'da bir bağladım mı önümü kimse alamaz benim. Beni Twitter'dan kendinize salça ettirmeyin. Bu bir tehdittir. Çünkü durdurak bilmiyorum ya. Maşallah güzel yazdığım için. Şikayetlerim o kadar. Sinirliyim. Videoyu kapatıyorum. Tabii kanal zamanla profesyonelleşecek. Bu işler oturacak. Işık olacak. Montaj olacak. Efendime söyleyeyim. Ben konuşacağım ama beni göremeyeceksiniz. Elma olacak karşınızda. Böyle montajlar yapacak. Nasıl maçam? Bir videoda dövmelerime çekerim. Zamanla her şeyi oturtacağız. Yani bu bir kılıf bulacak. Anladınız mı? Anlamadıysanız zaten 14 kişisiniz. Küçük bir komünitesiniz. Sineye çekin. Hayıflanmayın. Bir tek birader çok kızıyor ama ya. Ben biraz montaj öğreneyim. Yoksa çok pis papara yiyici. Papara yiyorum tabii, siz bundan bir habersiniz de. Daha o bir iki kere çığ gibi gelecek karşıma. Ben o yüzden montaj gibi öğreneyim. Kapatıyorum videoyu. Zaten bugün Star Wars'taki Leia'da adı neydi ya? Ulan yıllardır ismini bildiğim kadını unuttum. C ile başlıyor. Rahmetlik oldu. Ona da bir sinirim bozuk. Öpüyorum sizi. Güç sizinle olsun.